Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika, dating yapmayı öğreteceğim. Evet. Dating yapmayı öğreteceğim. Yani kendi karakterinizi dating yapmak. Kendi karakterinizi dating yapmak için ilk önce Play Store'ya giriyorsunuz. Girdiniz. Buraya Skin Pack, bunu yazıyorsunuz. Skin Pack ve şunu yüklüyorsunuz. Bakın. Bu abarık suratı yüklüyorsunuz. Bu suratı yükledikten sonra, evet, dalga geçmeyelim. Bu suratı yükledikten sonra buraya bir dakika, det böyle yazılmıyor. Dating yazdınız ve boom. Gördüğünüz gibi.
Kızarmış ekmek artı yeni içim zeytinli kekikli labne. İçim labneden fark.
Ama siz diyorsunuz ki ben kendi karakterimi dating yapmak istiyorum. O zaman ne yapıyorsunuz? Ya. Bu ne ya? Buradan hangisini istiyorsanız bir dating'i indirdiniz. Mesela şunu bakın, bu dating 5'i indirdiniz. Ya da TRMC'ni. İndirdikten sonra, tamam, dalga geçmeyelim. İndirdikten sonra yine Play Market'e giriyorsunuz. Bu defa 3D Skin Editor yazıyorsunuz. Ve bu da abalık şuratı, bu şuratı yüklüyorsunuz. Yüklediniz. Yükledikten sonra ne diyorum? Yükledikten sonra bekliyorsunuz. Ay, ne kaç tane reklam vereceksin? Bakın. Bu şimdi bizim indirdiğimiz karakter Dating. Şimdi ne yapıyorsunuz? Hemen bunu kendi karakteriniz şeklinde boyuyorsunuz. İlk önce nasıl böyle olunuyor onu göstereyim. Burada çarpı var. Ona basıyorsunuz. Browse Gallery. Ona basıyorsunuz. Bekleyin biraz. Evet, geldi.
Bizim şimdi karakterimiz bu. Bakın. Bu Dead Thing. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bu şeyi, bu karakteri kendi karakteriniz şeklinde boyayacaksınız. Yani istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Bakın. Boyadıktan sonra Minecraft'a gireyim. Evet, Toolbox kullanıyorum. Toolbox atmayı da öğretmişim. Bir önceki bölümde öğrettim. Minecraft giriyoruz. Aslında tam böyle dating değil de ama yani normal olarak dating. 4D şeklinde bir dating değil, 3D. Ama güzel yine de. Telefonda kullanıyorsanız güzel. Ben hazır komutlar atmışım. Bunları niye atmışım ki ben? He, video çekiyordum, o yüzden açtım. Kapattım. Arkadaşlar istediğiniz zaman eğer benimle oynamak istiyorsanız her yoruma cevap veriyorum. Benimle oynamak istiyorsanız benim adımı yazıyorsunuz. Bakın adım bu. Black Exe 294 75 89. Sürüm de 1.19.51. Kim istiyorsa benimle oynamak gelsin. Kim de VS diyorsa yani o da gelebilir. Şimdi benim videolarıma bazı kişiler hadi gel VS, VS hopla yazıyor. Ben de çok aldırış etmiyorum. Cevap veriyorum ama çok aldırış etmiyorum. Bakın bu benim kendi yaptığım bir karakter. Dating. Hadi. Bakın. Hoppala. Güzel. Güzel oldu. Şöyle de görün. Bakın böyle. Şimdi Hansa bir dünyaya girelim. Bu dünyaya girmeyelim. Bu dünyada gizli projeler yapıyorum bazen. Ben de kendim ne sanıyorum ya burada. Hayır, 2 saat sürecek bu. Aa! Çarpıldı oyun bak. Hiçbir şey yapmak olmuyor. Evet, çarpılmadı, kendine geldi. Şimdi 2 saat bunu bekle. Burada komutlar da göstereyim. Ulti var, delirtme komutu var, ekran. Hayır ya, bu ne ya?
Oyun çöktü. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Zaten dating yapmayı öğrendiniz. Bay bay. Aa, bir dakika. Bak, seni gördüm ben. Seni az önce gördüm. Niye like atmayı unuttun? Niye abone olmayı unuttun? Like atmadan, abone olmadan bu video bitmeyecek. Evet, gerçekten. Like atmadan ve abone olmadan bu video bitmeyecek. Birisi like attı. O zaman video bitti. Bye.